Arkadaşlar merhaba. Gündemden yeni bir videoyla beraberiz. Videomuzun ilk konusu tabii ki Colani. Bize iyi gözüküyor. Arka planda bizim Cumhurbaşkanımız da oturuyor, onu kapıda karşılıyor. Çok güzel muhabbetler ediliyor. Suriye'ye sorsanız biz Suriye'yi fethettik. Yani AK Parti seçmenlerine göre biz Suriye'yi fethettik. Ama işin aslına geldiğimizde e, ihracat ve ithalata uyguladıkları yüzde beş yüz artışı geçtik. Şimdi Suriye'ye gidebilmek için yüz elli dolar vize parası istiyorlar. Komik ya. Biz bunlarla aramız gerçekten iyi mi? Yıllardır bunların vatandaşlarına baktık. Yıllardır bunların vatandaşlarının karnını doyurduk. Memleketimizde misafir ettik. Ki zaten savaş bitti, halinde yollamaya niyetimiz yok. Çok iyiyiz ya, aramız çok iyi bunlarla. E peki bu uygulama neden geliyor? Biz bunu anlamaya çalışıyoruz.
Hani biz Şam'ı fethetmiştik. Hani Emevi'de namaz
Ha biliyorsunuz AK Parti seçmenler hep bunu söylüyor sokakta, her yerde, sokak röportajında. Biz Şam'ı fethettik falan diyor. Ulan ülkesine girebilmek için e, harç yatırıyorsun ya.
kılacaktık. Ne oldu? Suriye'ye gidebilmek için yüz elli dolar vize harcı ödeyeceğiz. Böyle mi gideceğiz Suriye'ye? Onlara yaptığımız okullar yetmiyor.
Fethettiğimiz yerlere harç vererek gidiyoruz.
Onların vatandaşlarına yıllardır baktığımız yetmiyor. Hatta Cumhurbaşkanımız dedi ki kırk milyar dolar harcadık, bir kırk milyar dolar harcamaya da hazırız demesine rağmen ki en son Cumhurbaşkanımız yerel yönetim Colani ile de görüştü.
Bu çok önemli mesela.
Gayet samimi bir görüşme olmasına rağmen İlk etapta ihracat ve ithalata yüzde beş yüz oranda zam yaptıkları yetmiyor.
Aynen yani.
Şimdi de Suriye'ye gidebilmek için yüz elli dolar para istiyorlar, vize parası. Lan zaten bizim orada ne işimiz var? Biz zaten gitmeyiz de ama ticari anlaşmalar bu şartlar altında nasıl dönecek onu bilmiyorum.
Yani gidilmez oraya.
İnsanların bazen ihtiyaçları oluyor, akrabaları oluyor sınır bölgesinde birbirine gidip gelebilmek için. Ya onlar bize her türlü gelebiliyor kaçak yollarla ama biz onlara
Doğudan, Güneydoğu'dan Suriyeliler nasıl geçiyor biliyor musunuz? Burada çalışanlara soruyoruz. Bölge olarak ben de Mardin'de yaşıyorum. Diyorum ki nasıl gelebiliyorsunuz buraya? Kolay, o iş kolay diyor. Her türlü gidip geliyoruz. Bayramda gidip geliyoruz. İşimiz olduğunda gidip geliyoruz. Sanki sınırdan geçmiyor adam ya. Ya ben ilden ile geçerken kaç tane kimlik kontrolünden geçiyorum. Adam yurt dışına gidip geri geliyor. Gayet kolay diyor ya. Bir yolunu bulmuşlar demek ki. Bence e, bu konu hakkında yani önlem almamız gerekiyor ki bunu umursayanlar varsa.
gidemiyoruz. Niye? Çünkü yüz elli dolar vize parası ödememiz gerekiyor. Ya artık diyecek bir şey bulamıyorum. Ya arkadaş bu niye
Bu video çok önemli benim için. Kendince fikirlerini sokak röportajına anlatmaya çalışmış. Bakalım bu arkadaşın fikri, zihni, mantığı ne kadar çalışıyor? Yorumlara siz belirtirsiniz. Önce kişiyi bir dinleyelim. Ondan sonra <laughs> kişinin ne kadar sağlıklı olduğuna karar veririz.
böyle oldu? Malzemeden falan mı çaldılar? Bildiğiniz bazı aksamları çalışmıyor. İzleyin, kendiniz karar verin.
Bizim insanlarımız nankör hepsi yani adamın yaptığı değerin karşılığını hiç kimse hak etmiyor bu zamanda yani hele bizim vatandaşlarımızın hiçbiri hak etmiyor.
Bizden bahsediyor. Reisten bahsediyor.
Adam elinden geleni yapıyor yani bizim Türk vatandaşımız açgözlü.
Reis.
Vallahi Tayyip Erdoğan başımızdan gittiği zaman mumla ararsınız, değerini bilin.
Öyle mi? Bir zamanlar mumla yaşıyorduk diyen Tayyip Erdoğan, elektriği sanki kendi bulmuş gibi. Bir zamanlar mumla, lambayla yaşıyordunuz diyen Tayyip Erdoğan'dan bahsediyor galiba.
Öpüp öpüp alnınıza koyun yani Tayyip Erdoğan'ı.
Sen öp, sen öp, biz öpmüyoruz.
Allah başımızdan eksik etmesin diyorum.
Aman aman senin başında dursun, bize gelmesin.
Saygıyla, sevgiyle anıyorum kendisini de. Muhalefet de Tayyip babamızla uğraşmasın. Uğraşırlarsa o da çok güzel uğraşır. Zaten kimse başa çıkamıyor.
Aa, tehdit.
Allah ayakkabısını kapımızdan, gölgesini başımızdan
Ayakkabı kendisi mi kutusu mu? Çünkü ayakkabı kutusu mevzusu vardı. Bence kutusu değil, kendisi herhalde, değil mi?
eksik etmesin diyorum. Sevgiyle anılan bir insan diyeyim size yani.
Değil mi? Sevgiyle anılan bir insan dediğinde biraz kendimi zor tutuyor.
Güzel bir insan. Her şeyi iyi yapan bir insan yani. Neyin nereye gittiğini, neyin nereye geldiğini
Keşke sokak röportajı bu kadına neyi iyi yaptı diye sorsaydı. Bir tanesini isterdim.
bilen bir insan mesela. Asgari ücreti kararınca emekliye güzel yani fırsatlar
Asgari ücretli emekliye güzel fırsatlar mı sunmuş? Birazdan bir asgari ücretli dinleyeceğiz. O da bende duruyor şu an.
sunuyor. Hani her konudan evlenenlere ihtiyaç kredisi mesela.
Ulan evlenenlere verdiği ihtiyaç kredisi evlenen insanın masrafının yüzde onu değil la. Bir de onu bedava mı veriyor? Ben kimsenin bedava aldığını görmedim. Belki veriyordur, onu bilemem ama ben duymadım. İhtiyaç kredisi zaten kredi demek bedava değil bu arada da. Verdiği ihtiyaç kredisi, evlenen adam bir buçuk milyon harcıyor. Verdikleri ihtiyaç kredisi yüz elli bin lira. Böyle mi evlenecek insanlar?
Her konudan yani Allah razı olsun diyorum. Bizim vatandaşlarımız artık Allah onları doğru yola çevirsin diyorum. Millet
Bizi kastediyor. Biz doğru yola dönelim. Umarım siz doğru yoldasınız da ne diyeyim ki?
kafayı yemiş. Yani niye bu kadar, niye istemiyorlar ki? Adam elinden geleni yapıyor. Daha ne yapsın yani size?
Değil mi yani? Daha ne yapsın?
Ne yapsın? Engelli
Adam yüzükle geldi, tamam mı? Saraylarda yaşıyor. Gemileri, yatları var, jetleri var. Adam daha ne yapsın? Haklısın ya, adam daha ne yapsın?
çocuklara maaş bağlıyor, okullar yaptırıyor, yolları yaptırıyor, hastaneleri yaptırıyor. Daha ne yapsın bu adam
Değil mi? Hastanelerin randevulu sistemine geçtiğini de söylemek lazım. Şu an hastaneye gittiğimizde randevu almadan gidemiyoruz. Randevumuz gelene kadar zaten iyileşiyoruz. Orası ayrı bir konu. Budur yaptıkları hastaneler, değil mi? Hastane zaten vardı. Eskiden daha az hastaneyle daha sağlıklı bir tedavi sürecine adapte oluyorduk. Şimdi hastaneye gitmiyoruz ya. Ki verdiğimiz sigorta primi de ortada. Dünyanın parasını veriyoruz. Aylık benden sekiz bin lira sigorta primi kesiliyor. Maaş üzerinden hesaplandığı için. E, ben yılda bir defa hastaneye gidemiyorum. Randevu almak için uğraşıyorum. İyileşiyorum zaten. Grip oluyorum, hastaneye gitmek istiyorum ya da ne bileyim sıradan bir hastalık oluyor. Hast- hastalık benden geçiyor zaten. Ben gitme gereği duymuyorum. Bu kez sıramı bozduğum için, zamanım geldiğinde işte sırayı işgal ettiğim için bu kez bana bir süreliğine randevu cezası veriyorlar. Yani randevu alamıyorsunuz. Ha bu arada e, sigorta ile ilgili, S S K ile ilgili bir notu da ekleyeyim. Çalışmayan insanlara da güya biz size sağlık hizmeti veriyoruz adı altında her ay kesinti yapıyorlarmış. Şöyle kesinti yapıyorlar bu arada, çalışmıyor ya, borç ekliyorlar. Çalıştığında o borcu ödersin diye. Her ay belirli bir ücret sigorta altında kesinti yapılıyor. altı yüz mü yedi yüz mü öyle bir şey tam bilmiyorum ama fiyatı gün geçtikçe enflasyona göre de artacağını biliyorum. Ya kişi zaten çalışmıyor. Kişinin geliri yok. Kişi hastaneye gitmemişse ben sana hastane hizmeti veriyorum diye bu kadar kesinti mi yapacaksınız? Bana hiç mantıklı gelmedi o.
size ya? Buldunuz da bunamayın, yazıklar olsun
Hastaneden demişken. Bize mi size mi? Bir de şimdi az önceki bahsettiğimiz emeklinin durumunu izleyelim.
Ya arkadaş Türkiye'de emekli ve mutlu olan ne kadar insan var? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ha bu arada mutsuzsanız da yazın.
Bence de.
Sadece mutlu olanlar yazmaya kalkarsa yorum taslağı herhalde boş kalacak gibi düşünüyorum.
Yoksa yorum taslağı boş kalır.
Bir tane emekliden dinleyelim. Örnek bir emekli. Ne kadar mutlu olduğunu bize bir açıklasın bakalım.
Bu maaşlarla pazarda bu fiyatları görünce protesto değil, küfretmek istiyorum, küfretmek.
Az önce kadın ne diyordu? Emekliye iyi yaptı, emekliye iyi, yani emekli maaşını düzeltti anlamında bir şeyler söylüyordu değil mi? Al sana emekli. Adam küfür etmek istiyor ya. Edemiyor, ederse bu kez içeri atıyorlar.
Yürü be, yürü be.
Bayağı mutluymuş. Sizce?
Bence de adam çok mutluymuş. Mutluluğundan küfür etmek istiyor.
Kürt meselesinin sebebi
Şimdi biliyorsunuz son zamanlarda işte Abdullah Öcalan'a umut adı altında süreç devam ediyor. Bahçeli'nin şu anki sağlık durumu nedir kimse bilmiyor. Gizliliğini koruyor. Çünkü hiç kimse bir şey söylemiyorlar. Adam yaşıyor mu öldü mü hiç bilmiyoruz. yedi sekiz Şubat'tan beri şu an ayın kaçı? yirmi üç Şubat falan herhalde. Yani şimdi yaklaşık on yedi on sekiz gün oldu ya. Neden bu adamın durumunun ne olduğunu açıklamıyorsunuz? Bu mesele için. Bu mesele patlamasın diye diye düşünüyorum. Bir izleyelim bakalım.
Kemalizmdir, çözümü de İslam'dadır. Siz bize çözümün zehri olan Kemalizmi öneriyorsunuz. Bize bu zehri yutturmaya
Çözümün zehri olan Kemalizm hakkında ben açıklama yapacağım. Onu da izleyeceksiniz.
çalışıyorsunuz. Kemalizm zehirdir.
Öncelikle Kemalizmin, Kemalistliğin ne olduğu hakkında biraz konuşalım arkadaşlar.
Buyurun.
Kemalizm ya da Kemalistlik, Atatürk'ün ilkelerini ve Cumhuriyet'in temel ilkelerini savunan kişilere denir.
Aynen.
Atatürk'ün ilkelerini ve Cumhuriyet'in genel ilkelerini savunan kişiler sizleri zehirliyorsa demek ki siz vatan hainisiniz. E sizler mecliste bu konuşma yapabiliyorsanız demek ki siz Cumhuriyet'in temel ilkelerini zehirleyen kişilersiniz. Bunun başka bir açıklaması var mı arkadaşlar?
Ya bunu anlamak lazım.
Varsa bence yorumlara yazın, ben de öğrenmiş olayım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkıp bu konuşmayı yapabiliyorsa bu cesareti kimden alabilir? Hükümetten alır. Başka kimden alabilir? Zaten bu adamı oraya çıkaran hükümet, yani hükümet demeyelim de iktidar diyelim. İktidar zaten hükümeti de yönetiyor bu arada, aynı kişiler. Partili Cumhurbaşkanlığının yarattığı sıkıntılardan biri tabii ki. Kemalizm, yani Atatürk'ün yolunda gelenler, hem Atatürk hem de Atatürk'ün yolunda gelenler Kürtleri zehirliyormuş. Öyle bir şey yok ya. Kürtleri neden zehirlesinler? İnsanlara bu algıyı, Doğu ve Güneydoğu halkına bu algıyı yaratıp etnik kökeni Kürt olan insanları kutuplaştırmayın. Siz onları kutuplaştırdığınızda ülkede huzur olmuyor. Yarın öbür gün onları kutuplaştıracaksınız. Kuzeydeki Lazları kutuplaştıracaksınız. X bir e, etnik kökeni farklı olan insanları kutuplaştıracaksınız. Niye tek çatı altında olamıyoruz ya? Çok mu zor tek çatı altında aynı anayasaya bağlı, aynı haklara, aynı kanunlara bağlı bir şekilde yaşayamıyoruz? Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Türk milleti bir ulus olarak tek çatı altında hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduk. Yok ben kardeşim, ben bu ülkenin vatandaşı değilim, ben bu isim altında kalmak istemiyorum diyorsan bu ülkede ne işin var? En kötüsü de bu zaten. Kurtuluş Savaşı'nda senin deden de vardı, bizim dedemiz de vardı, başkalarının dedesi de vardı. Günümüzde Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan herkesin dedesi vardı. Ve Türk milleti adı altında kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkıp e, azınlık Adı altında herkes kendi özelliğini kuramaz ya. Öyle bir şey olamaz. Öyle bir şeyi talep etmek ülkenin bütünlüğüne zarar verir. Ülke parçalanır. Ya bunu matematik dersinde değil, fizik dersinde değil, mantıken düşünseniz anlarsınız zaten. Demek ki bunu düşünen insanları ben iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. İyi niyetli bir insan ülkenin özelliğini, parçalanmasını, farklı bir ülke ya da farklı bir bölge kurulmasını talep etmezdi. Bunların amacı belli zaten. Kürdistan adı altında Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini almak istiyorlar. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesi sularıyla zengin olan bir bölge. Neden durup dururken o bölgeyi size, sizin himayenize, kendi kafanıza bir ülke ya da bir yurt kurmak için versinler ki? Kurtuluş Savaşı'nda o kadar şehit verildi. Tamam mı? Binlerce insan öldü. Siz kendi özelliğinizi, kendi bölgenizi kurun diye mi? Ne desem mantıklı olmaz çünkü. Arkadaşlar ilginç bir doğa olayına hazır. Hah, bunu da bir e, arkadaş bana Instagram'dan yollamıştı. Gerçekten gülmüştüm. Şunu şöyle yapalım izlerken tam net gözüksün. Çünkü bayağı bir komik. Mısınız? Lütfen izleyelim. Zaten çok uzun sürmeyecek. Bakın. Başladık. <laughs> Ya valla bu videoyu bana atan da az değilmiş yani.
Bizden fazla muhalefet
Nereden bulduysa. Hava, hava muhalefetine maruz kalıp bir tanesi düştü. Nasıl olduysa bilmiyorum ama hava muhalefetine maruz kalıp düştü galiba, değil mi? Evet. Hmm. Şakşakçıları bilir misiniz arkadaşlar? Yani şakşakçılar hakkında konuşalım. Her şeye destek veren, her şeyi alkışlayanlar var ya böyle. Daha konuyu anlamadan pat pat pat. Bir de onları tanıyalım. Arkadaşlar ben şakşakçı gördüm, böylesini görmedim. Bence izleyin, sizin de dikkatinizi çekecektir. Bu kadarını beklemezdim ya. Bakın şöyle büyüteyim biraz, net görün. Bir de hani kadranı belirliyor. Lan bir dur, açılış yapmadık.
Tok hediye etmemizin ülkemizdeki muhalefeti rahatsız ettiği görülüyor.
Değil mi?
yirmi dört belgeye imza attık.
Orkestra şefi gibi. Önce o alkışlıyor, sonra ekip arkadan alkışlamaya başlıyor.
Vizyon, tasavvur, irade ve ufuk meselesidir.
Diyor.
Türkiye'ye gösterilen muhabbeti anlayamaz.
Devam et.
Bükülmeden dimdik ayaktayız.
Abi o el... Hayır yani alkışlamaya da doymadı adam. Durmadan alkışlıyor. Neyi alkışladığını da bilmiyor. Konuşma, ara verilsin, pat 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 devam ediyor. Orkestra gibi bir de. Önce o alkışlıyor, sonra oturanlar alkışlıyor. Parçalandı ya.
Kalben teşekkür ediyorum.
Tamam tamam sakin ol ya, dur.
Bize demokrasi ve özgürlükler konusunda söyleyecek hiçbir sözü olamaz. Nazarı dikkate
Ya arkadaş ben böyle şakşakçı görmedim ya. Ya adam ben buradayım diyor. Bak senleyim diyor. İyi, doğrusu ve yanlışı hani haklı veya haksız fark etmiyor. Ben senlenim diyor ya. Bunu direkt belli ediyor.
almıyoruz.
Bak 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 bak. Valla aldığı paranın hakkını şak şak yaparak veriyor. Baksana el kalmadı. Pat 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 o el gitti artık.
Biz işte buna dur dedik.
Yeter lan yeter. Bir de hazırda bekliyor. Tam alkışlayacaktı. Cumhurbaşkanı sözünü bitirsin sonra pat pat pat. <laughs>
AK Parti iktidarının döneminde oldu.
Yazık o ellere ya.
Böyle bir şey asla gerçekleşmeyecek.
<laughs> Ya ben bu kadarını beklemiyordum.
Siz ne yaptınız?
Ya şimdi şunu söylemek istiyorum. Bugün ileride bu kişi çocuğuna ne diyecek? Ya ben bu ellerle para kazandım derken çocuğu o eller ne iş gördü biliyor mu? Hı, düşünsenize. Okula gidecek. Oğlum baban ne iş yapıyor? Şakşakçıydı diyecek hocam. Şakşakçıydı. Yani böyle ilerlememek lazım. Üç kuruş için bunu yapmamak lazım bence.
Ekrem İmamoğlu C H P
Ha bu arada Ekrem İmamoğlu'nun bu diploma mes- meselesini biliyorsunuz. Adamın diploması var diye biliyoruz. Yani daha önce de araştırdılar, daha önce de uğraştılar, bir şeyler yapmaya çalıştılar. Bilmiyorum neden ama üstünde durdular ve kanıtladı diploması olduğunu. Şimdi ise diplomasının iptal edilmesi için YÖK'e mi gidiyorlar, nereye gidiyorlarsa bilmiyorum. Bir de bazı troller işte diploması iptal edildi falan da diyor. Yani iptal edilecekse ben şaşırırım buna. Ha, konu sen Ekrem İmamoğlu'nu kendine rakip görmüyor musun? E çünkü adamı iki defa İstanbul'da kendi kalesinde devirdiği için Cumhurbaşkanlığı seçiminde karşısına çıkmasını istemiyor diye tahmin ediyorum.
kanadında Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra o akla gelen skeç. Bu skeci izleyin bence.
Bu skeç de fenaydı.
Ben sana şimdi telefon numaramı vereceğim. Sen beni ara, tamam mı? Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam, tamam başkanım, tamam.
Hadi bakalım.
Adamlar yapıyor ya.
Başkan mı?
Gizli gizli yapıyor ya.
Ulan nasıl adapte oldu hemen başkan başkan? Komutanım adam seni alıyor ya bir şekilde.
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü biz burayla konuşuyoruz, biliyor musun? Bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun başkanım.
Çözeceğiz. Biz bunların hepsini çözeceğiz.
İkna kabiliyeti çok yüksek aslında.
Ben kazanmadım. Hepimiz kazandık. Hepimiz.
Ekrem İmamoğlu'nu Ekrem İmamoğlu'ndan daha güzel oynadı ya.
Tamam mı? Hepimiz.
Değil mi? Hepimiz kazandık.
Hepimiz kazandık. Samanyolu kazandı. on dört milyar yaşındaki evren kazandı. Bana bak.
Evrenin yaşını bile biliyor, helal olsun.
Sen bizim belediye tesislerinde hiç çay içtin mi?
Mizah amaçlı yapıldı da gerçekten Ekrem İmamoğlu'nun karşısına çıkamıyor galiba. Çıkabilse e, bu kadar adama saldırmazdı. Soruşturmalarla önüne geçmeye çalıştı, olmadı. Şimdi dedi ki diplomayla önüne geçeyim. Ekrem İmamoğlu iyidir kötüdür tartışılır ama zaten birden fazla potansiyelli e, adaylar var. Sadece Ekrem İmamoğlu değil ki, Mansur Yavaş da bayağı potansiyel bir aday. Ümit Özdağ da potansiyel bir aday. Zaten Ümit Özdağ bir şekilde halkı kin ve nefret, düşmanlığa tahrik etmekten içeri attın. Yani nasıl becerdiysen, çünkü adam hiç suç iş... Ben onun suç işlediğini düşünmüyorum şahsen. Ki zaten çoğu da hep aynı savcı, aynı başsavcı tarafından sorgulanıyor. Ne zaman muhalif biri sorgulanacaksa adı belli, yeri belli, yurdu belli. İstanbul Başsavcılığı, Cumhuriyet Başsavcılığı. Yani nedense adam Ankara'dadır, Ankara'dan açılmıyor. Antalya'da konuşma yapıyor, Antalya'dan açılmıyor. Bir şekilde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından açılıyor hep. O da biraz dikkat çekmiyor değil yani.